Fatih Bey, şimdi Atatürk'e hakaretten girdik. Biri daha Sevan Nişanyan da bir şeyler söyledi.
Aman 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 aman, hiç açma konuyu. Hiç açma konuyu. Niye? Sevan Nişanyan bir kere zaten bahsi geçmesi, yani Atatürk'e hakaret eden hiçbirinin bahsi geçmesi gereken insan değiller de bu iyice pespayeliğin dibi yani. Niye? Şimdi Sevan Nişanyan'ın bir, hapishane kaçkını. Biliyorsun burada bir hapishaneden kaçtı ve yurt dışına gitti, biliyor musun?
Yok, ben bilmiyordum.
Hapishane kaçkını. Kaçak inşaatçı. Kendi karısının kafasına bok atmış. Torbaya doldurduğu bildiğin hakiki insan dışkısını karısının kafasına atmış bir pespayelik abidesi. Ve kanun kaçağı. Şimdi bu adamın ne ne söylediğinin önemi vardır, ne bir şeyin önemi vardır. Bu görüldüğü yerde suratına tükürülmesi gereken tarzda bir adamdır. O yüzden hani adını anmaya gerek yok. Yani böyle bir pespaye birinden bahsetmek dahi gerekmez. Kanun kaçağı.
Es geçelim gitsin Fatih Bey.
Hiç yani tamamen kubura atılacak bir tiptir yani.